Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Farklı kombinasyonlar serisine bir ilkini daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir kombinasyon. Köy binası 14'te, Efsane Ligi'nde çatapata saldırılar yapacağımız bir ordu kombinasyonunu sizlere takdim etmekten onur duyuyorum. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hedef 100.000 abone bildiğiniz gibi. 60 olduğunuz like'lar kadar etkileşim sağlıyoruz ve yepyeni izleyicilere ulaşmayı sağlıyoruz diyebilirim. Güzel ganimetimiz var. Ganimet umurumda mı değil abi. Niye? Çünkü köy max. Şimdi kombinasyonu gösterelim. 4 tane Pekka'dan, 5 tane şifacıdan, 9 tane atıcıdan oluşan bir yarasalı kara kombinasyonu gösteriyorum. Klan kalemizde tomruk ve yetilerimiz var. Her şeyimiz hazır ve nazır. Orduyu paylaş diyorsunuz. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Başka ne istiyorsunuz tam anlamış değilim. Şuradan hani kopyala at falan filan mı diyorsunuz? Şunu mu belirtiyorsunuz? Tam anlayamadım. Onu belirtiyorsanız öyle söyleyin. Ona göre açıklama kısmına ya da yorum kısmına direkt kombinasyonu atarız. Şimdi saldırımıza geçelim. Henüz herhangi bir saldırımız yok. Bir tane saldırı yemişiz. Bildiğiniz gibi BG06'da kupa kasmıyorum. Genellikle bağış ordusuyla ara sıra saldırı yapıp Efsane Ligi'nde kalmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eşleşme bul diyelim ve ilk saldırımıza geçelim. Şimdi kombinasyon nasıl kullanılacak? İlk olarak ordumuza bir yol açmamız lazım. Belediye binasını almamız lazım. Böyle kolay noktalarda bir belediye binası görürsek bizim için muazzam tabii ki. Şimdi orduyu nereden salacağız? Arka taraf birazcık sıkıntılı. Belediyeye girip şurayı derbeder edersek güzel olur ama buraya gitmeden önce de bir temizlik lazım tabii ki. Şöyle bir bebek ejderle yolu kesmeye çalışsak. Şöyle bir ordu kampına bebek ejderle başladım abi. Şuradaki toplayıcıyı ve depoya bir sinsi attım. İnmezse arkadan bir tane de büyücü takviyesi yapacağım. Şöyle kör nokta mı değil mi tam anlayamadım ama inmediği takdirde bir büyücü takviyesi atarız dedik, attık. Bizde yalan yok. Şimdi şurayı kraliyetle kesmemiz doğru olur. Hatta koruyucu yürüyüşü bile yapılabilir. Ama şimdilik pek gerek duymadım. Buz golemlerimi atıyorum. Şöyle pekkalarımı gönderdim. Barbar kral, tomruk gelsin. Kraliçeyi bıraktım. Atıcıları saldım abi. Hemen bir duvar kırıcı takviyesi atıyorum. Şöyle bir şifalama. Koruyucumu da bırakıyorum. Kraliyeti soldan attım bak. Orduyu iyice temizlemem lazım. Şurada bir elektro bölümü var. Atıcılar girin içeri. Merkezi temizleyelim. Biz üçümüzü alıp gidelim abi. Şöyle bir öfke daha bıraktım. Yarasaları şimdilik bekletiyorum. İki de balon atalım. Güdümlü testi çoktan geçti ama olsun. Kraliyette solu temizledi. Bizim için güzel. Merkeze girdik. Belediyenin orası indi. Çok fazla vakit kaybetmemize gerek yok. Şuradan koridor açıldı. Ben yarasaları saldım.
Yarasaları saldım bayıra. Bir tane dondurmayı belediye binasının orada da kullanabilirdik bu arada. Pek tercih etmedim. Şimdi gözüm büyücü kulelerini arıyor arkadaşlar. Şu kartal topunu bir donduralım. Ne olur ne olmaz. Kraliyetin özellik basıldı. Şurada bir kaya saçar var. Görmüş olduğunuz gibi büyücü kulelerinde pataküte indirmiş bulunduk. Pekka'mız hayatta. Şuradaki kaya saçarı tekrardan dondurdum. Ekmeğimize bakalım. Kraliyet hayatta kalırsan bizim için güzel. Kalmazsan da çok sıkıntı yok. Sağdan bir büyücü, bir büyücü daha. Şimdi elimde dondurmam var. Dondurmaları da şurada atacağım arkadaşlar. Yer mi yemez mi bilmiyorum. Tesla'larda sıkıntılı bildiğiniz gibi. Pekka'mız var, koruyucumuz var ve bir de kraliçemiz var. Kraliçe güzel bir detay. Özelliğinin olması da güzel bir detay ama tekli bizi sıkıntıya düşürür mü onu izleyip göreceğiz. Bir tane dondurmam var. Acele etmedim. Bir dakika süremiz var. 3 gelir mi gelmez mi izleyip göreceğiz. Orası birazcık belli olacak. Koruyucu ve Pekka'dan güzel bir destek bekliyorum açıkçası. Şuraya en azından duvarı açmamıza yardım ederlerse kıyak olur. Okçu Kulesi'nin oradayız. O da indi. Güzel. Şuradan balonu da salalım abi. Topa hasar bırakalım. Güzel ya. Sanki 3'ü aldık. Özellikle birlikte şurayı temizleriz. Koruyucu. Vur gülüm ya. Heh. Menzilden çıkma. Şurayı vur. Al abi. Pekka'nın da canı çok azmış. Bu arada sürede sıkıntımız var. Pekka'mız öldü. Şimdi 27 saniye süremiz var. Kraliçenin özelliğini basarsam sıkıntıya düşebilirim. Süreyi kontrol etmeye çalışıyorum. Özellikle birlikte 3'ü alırız gibime geliyor açıkçası. Parti kraliçemiz de güzel duruyor. Ona da övgülerimizi yağdıralım. Şöyle bekle abi, bekle bekle bekle. Şimdi bas. Çok güzel. Tesla'yı aldık. Tekliği de alıp hava savunmasını alacağız. 3 yıldızla hayırlı uğurlu olsun. Başlangıcımızı yaptık. Mükemmel. İşte budur. 40 kupa aldık ve hemen evimize dönüyoruz. Evimize döndüğümüzde orada hazırsa madalya harcayıp dalacağım. Güzel, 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 güzel. Şimdi şuradan bir takviye basalım. Her şeyimiz hazır. Evet, bir daha eşleşme bul diyelim. Bakın kesinti yapmıyorum biraderlerim. Capcanlı dalmaya devam. Düzenimize bir bakalım. Evet, duvarları zayıf. Bizim için güzel. Belediye binası şu noktada yakın. Koruyucu özelliğini belediye binası patlamaya yakın kullanmamız daha sağlıklı olacaktır. Aslında alttan girmek güzel olur ama belediyeye ulaşana kadar neler neler olur abi. Şimdi sinsilerle şöyle bir alanı daraltma çabamız olsun. Alanı daralttıktan sonra çatapat gireceğim. Köşeden girmek beni her zaman korkutuyor ya. Vallahi her zaman korkutuyor. Niye diye sorarsanız ordu kayıyor abi ya. Şuraları da görüyor ya. Süreden de harcamayalım, yapacak bir şey yok. Başlangıçta taktiğimiz buradan diye konuştuk. O yüzden orduyu bozmadan girelim. Pekkaları salalım abi. Şöyle yata yatalım. Atıcılarımızı saldık şöyle. Hemen bir koruyucu, hemen bir kraliçe, en arkadan da şifacılar. Bir de güdümlü testi. Ortayı yardık. Şöyle bir öfke. Lan içeri girdiler lan. Lan atıcılar satmayın, bir kere de satmayın be gülüm.
Yani yapmayın şunu be. Şimdi şurada bir öfke daha kullandım. Tomruk patlayacak. Yapacak bir şey yok. Belediyenin yakınındayız zaten. Diğer askerler ölmesin diye bir çaba sarf edeceğiz. Şurada bastım. Güzel. Kraliyetimiz var. Kraliyeti şuradan atabilirim. Dış tarafta barbar kralların kapışması var. Şurada da kahramanlar var. Şöyle bir kraliyeti piyasaya sundum. Kraliçenin özelliği kullanıldı. Yarasaları da kraliyetin koşu yoluyla birlikte attım. Şimdi çoklu cehennem ve büyücü kuleleri var. Bir de şurada kaya saçar var. Büyük problem yaratabilecek detaylar bizim için. Evet, şöyle birinci dondurmamızı atmak zorundayız abi. Şurada da bir dondurma atmak zorundayız. Şurada da bir dondurma atmak zorundayız haliyle. Şurayı tekrardan dondurdum. Bolca dondurmayı attık ama çoklu cehennem bizi sıkıntıya düşürdü ya. Vallahi çok sıkıntıya düşürüldü. Yani direkt elektroyla girebileceğimiz bir köymüş ama tabii ki elektro kombinasyonumuz yok. Biz burada kara saldırısı yapıyoruz. Kraliçenin kaya saçarı alması güzel. X yayındayız. Şifacıyla koruyucu bir şeyler yapabilir mi pek sanmıyorum ama yine de elimizden geleni yapacağız. Kraliçe orayı birazcık temizledi. Arkada diğer kahramanlar var. Onlar da büyük sıkıntı. Şuradan birazcık yüzdemizi yükseltmeye biz devam edelim. Son bir balonumuz var. Okçu Kulesi'nin oraya geldik. Koruyucuyla birlikte kraliçe birazcık daha temizlik yapıyorlar eyvallah ama oradan biz çıkamayız abi. Şöyle de bir balonumu gönderdim. Koruyucu uzak menzilli sıkıyor. Arkasına da tek boynuzlu atı aldı. Büyücü Kulesi işte bu kombinasyonda bak kaya saçarlar çok içerideydi. Bizi zorladı. Çoklu cehennem vardı, zorladı. Ama yine de güzel bir yüzdeyi kurtardık. İlk saldırdığımız köyden daha kolay bir köydü. Nasıl kolay bir köydü? Duvarları daha zayıftı. Kara ordusunda daha mantıklı. Ama işte düzen birazcık daha sıkıntılıydı. O yüzden 3'ü alamadık. Yapacak bir şey yok abi. Her köyde üçleyecek halimiz yok yani. Biz de insanız. %84'te savaşımızı sonlandırdık. Artık diğer saldırılarımıza nasip olması dileğiyle 3 yıldızın diyorum. Evimize dönüyorum abi. Evimize döndükten sonra şuradan kombinasyonumu yenileyim. Daha sonrasında bir istek atayım. Belki asker gelir. Gelmediklerini madalyayla doldururuz derken ordumuz hazır olunca tekrar çatapata gireceğiz. Belediye binası merkezde bir düzen geliyor arkadaşlar. Şimdi bu köye nereden saldırmak mantıklı? Sanki alt taraftan kartal topunun oradan girmek mantıklı gibi geldi. Çünkü hem kartal topunu indirmesini sağlarız hem de etrafın indirilmesini sağlarız. Bir yandan baktığımda yandan bir tane kaya saçarı alırsak da güzel olur açıkçası. Çünkü kartal topunu alıp kaya saçar kalırsa da bu sefer sıkıntıya düşeriz. O yüzden yan taraftan saldıracağım. Yine kartal topunu alırız diye düşünüyorum. İlk olarak şöyle ve şöyle bir adet sinsi goblinlerimi bıraktım. Hemen bir süper duvar kırıcı atıyorum. Önden buz golemlerimi, pekkalarımı saldım. Hemen tomruğu attım. Barbar kral, Koruyucu, kraliçe, atıcılar ve şifacıları gönderdim. Şurada bir kara kışla kaldı. İnşallah ordu oraya kaymaz arkadaşlar. Şöylemesine bir öfke gönderdikten sonra koruyucunun özelliğini erkenden bastım. Çünkü diğer türlü belediye binasının orada ordu çok fazla hasar alıyor. Artık patlamadan gelen hasarı yiyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Buradan en az hasarla çıkmaya çalışacağım derken yandan büyücü kulesine doğru kraliyet şampiyonumu bıraktım. Belediye binasını temizledik, güzel. Buradaki büyücü kulesi indikten sonraki etapta yarasaları da salmaya başlayacağım arkadaşlar. Hatta saldım bile. Yan taraftaki koridoru kullanacağım. Şuradaki kaya saçar bölgesini birinci dondurmamla dondurdum. Oradan pekkalarımın ve atıcılarımın birazcık iş yapmasını istedim. Sonra bir dondurma da attım. Şans eseri kaya saçar ve büyücü kulesi aynı noktadaymış. Bir dondurma da attım. Bolca dondurmamız var. Kullanıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi şurada X yayını da tekrardan bir donduralım. Büyücülerle de dış taraftaki temizliği sağlayalım. Yarasalardan muhteşem bir verim elde ettik fark ettiyseniz. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini basıyorum. Son bir tekli cehennem kaldı. Onu da yarasalar hallediyor ve 3 yıldızımıza kavuşuyoruz. Çok güzel bir saldırı oldu. Fark ettiyseniz belediye binasının zehrini umursamayıp ordunun ölmemesi adına koruyucu özelliğini daha erken basmak daha güzel iş yaptırıyor bize. Fark ettiyseniz birinci savaşta da bunu yapmıştık. 3 almıştık ama bir önceki saldırımızda, yani ikinci savaşımızda belediye binasını oraya kadar bekledik ve bu doğrultuda da ordunun bayağı bir erimesini izlemiş olduk ve 3 yıldız alamamıştık. Erken bir koruyucu özelliği daha güzel oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Hem tomruktan da fazla verim elde ediyoruz. Güzel bir 3 yıldıza ulaştık. Şimdi bu saldırıdan sonra tekrar saldırı atacağım. Direkt giriş sağlıyorum. Belediye binası merkezde bir düzen geldi. Şimdi kartal topunu yıkarak başlangıç benim için güzel. Çünkü iki tane de sinsi goblin atabileceğim nokta var. Şöyle sinsilerle bir dış tarafı temizledim. Hemen bir duvar kırıcı atıyorum arkadaşlar. Bu etap önemli bakınız. Buz golemleri saldım. Arkasına pekkaları tanklattım. Tomruğu gönderdim. Barbar kral, kraliçe ve koruyucu dedim. En arkadan da atıcıları salıyorum ama atıcıların da kayacağını biliyorum arkadaşlar. Korka korka attım vallahi. Bir nebze olsa koruduk lan. Vallahi koruduk. Bir koruyucu özelliği bastım. Ben var ya şu dış taraflara atıcılar sarkıyor ve ben nefret ediyorum bu durumdan ya. Şimdi şöyle bir öfke atacağım. Hem sağ taraftaki askerlere faydası olsun dedim. Hem de tomruğun içerisindeki Yeti Walkyrie belediye binasını alsın dedim.
Bu arada bir ufak sıkıntı var gibi. Belediye binasının orayı da dondurdum. Ne olur ne olmaz. Büyük ihtimal alırdık ama yine de işimiz garanti olsun dedim. Sol taraftan kraliyet şampiyonu gönderiyorum. Dış taraftan bir bebek ejder attım. Şimdi bu noktada kraliyet şampiyonuyla birlikte yarasaları saldım. Ama burada dikkatli olmam lazım. Hemen kaya saçar ve çoklu cehennemin dondurulmasını sağladım arkadaşlar. Önemli bir detay. Bir dondurma da attım. Kraliyeti de hayatta tuttum. Bundan sonrası da can sağlığı. Ben 3 yıldız alır kaçarım. Eyvallah derim. Klan kalesinden çıkan süper minyonlar var. Sabaha kadar vurun birader. Sabaha kadar. Benim yarasaları indiremezsiniz derken. Bu arada galiba indirebilirler. Çünkü süper minyonlara sıkacak askerim yok lan, ben onu unuttum. Kraliçe öldü, kraliyet öldü. Yarasalar, savunmalar bitti. Dönün saldırın lan. Benim dediğimi dinler bunlar. Dönün vurun lan. Süper minyonmuş, iskeletmiş. Orada öyle delikanlı delikanlı duruyorlar. Kenarları da köşeleri de temizle. Hatta şu üst taraftaki minyonları görmeden benim yarasalarım, koca yürekli yarasalarım her yeri temizler ve bana 3 yıldızı aldırır. Daha burada minik minik barbarlar ve lassi var. Minyonlar, süper minyonlar onlarla uğraşırken bizim yarasalar arada deride hemen köy üçledi geçti ya. Abicim kara ile havanın birleştiği en iyi ordu diyebiliriz. Gerçekten gördünüz yani. Abicim 4 saldırı attık. 3 tanesi 3 yıldız. Başarılı saldırılardı. Detayı unutmayın. Bakın tomruk patlamadan koruyucu özelliği daha güzel oluyor. Belediye binasının patlamasına kadar beklerseniz o zaman yani verimli oluyor. O zaman da verimli olur ama bence yaşadık gördük yani. Hepimiz gördünüz. Tüm saldırıları izlediyseniz sadece ikinci savaşta patladık. Onda da abicim belediye binasının zehrinden etkilenmeyelim diye bekledikçe bekledik, bekledikçe bekledik. Gördük ondan sonra bir şey yani <laughs> anladınız siz. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.